Merhaba değerli arkadaşlar. Pandura Muzik ailesi olarak daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi zaman buldukça sizlere kendi ürünlerimizi tanıtacağımızı söylemiştik. Bu süreçte biraz ara verdik çünkü taşınmamız oldu. Biraz taşındık. Yeni yerimize geçtik. Kendimize bu tanıtımla ilgili küçük bir oda kurduk ki daha profesyonel demeyeyim adına da daha samimi olabilsin. Çünkü diğer yerimizde biraz ışıktır, farklı şeyleri algılayamadık, yapamadık. E, neyse, e, yani kısaca işin kısa ve özü, yeni yerimizdeyiz. E, sizlerin karşısına e, ben ve Ozan, bundan sonra böyle kamera arkasında Ozan, e, kamera önünde ben e, ürün tanıtıyor olarak e, göreceğiz karşılıklı olarak. E, bugün sizlere e, softcase ailemizin, bağlama softcase ailemizin e, en e, ekonomik bölümünü ve e, en e, uygun bölümünü tanıtmak istiyorum. E, O D kırk dört dediğimiz bir bağlama kılıfımız var. Softcase olarak. Bunların şu an elimde yanında siyah ve kırmızısı var. E, ama yakın süreçte e, onların da sizlere videosunu çekmiş oluruz. E, işte sarı rengi, turuncu rengi, e, işte mavisi, yeşili birçok rengiyle beraber karşınızda olacağız. E, sizlere bunları sunmuş olacağız. Evet arkadaşlar, bu e, kılıfımız e, O D kırk dört dediğimiz bağlama soft case'imiz. İki tane önünde e, sırtta taşıma e, aparatımız var. dört santim e, dar dokuma balık sırtı dediğimiz e, ayarlanabilir. İstediğiniz zaman e, uzatıyorsunuz, istediğiniz zaman bunu e, kısaltıyorsunuz. Kendi e, vücut yapınıza göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Önde e, bir taşıma kulpumuz var. E, özel el acıtmayacak şekilde tasarlanmış bir plastikten e, yapılmış durumda. Uzun soluklu kullanım için e, çok ideal. Ee, yine ön tarafında e, büyük bir A dört e, kağıdını veya işte kursa gidecek öğrencilerin e, kullanabileceği derecede büyük bir cebimiz mevcut. Bu cebi de normal körüklü cep dediğimiz bir sistem e, olabildiğince geniş, büyük bir cebe sahip. Ve e, önde ve arkada da e, fitille desteklenmiş durumda. Çünkü bunun ayakta durması da gerekiyor. Bizim için önemli noktalar bunlar. E, kılıf sadece hani koyduğunuz zaman öyle yere yatan e, veya ayakta duramayan kılıflarımız kesinlikle değil. E, gördüğünüz üzere. İçini göstereyim biraz da size. İçinde de arkadaşlar e, normalde baktığınız zaman iki santim kalınlığı var. Çünkü bir santim kalınlık burada, bir santimle kalınlık burada olduğu için e, çarpmalara, darbelere karşı dayanıklı poliüretan e, bir malzeme kullanıyoruz içinde. Yani şöyle dokunduğum dakika kendi parmaklarımı hissedemiyorum bu arada, yani kalınlığında. E, görüyorsunuz. E, yanında e, şu parçaları da mevcut.
Çünkü bağlamayı içine koyduğumuz zaman onun kulaklarının e, bu araya e, çok rahatlıkla mesafeyi alıp e, içinde rahat edebilmesi için bir sistemimiz var. Her şey temiz durumda. Gördüğünüz üzere buralarda overlock çalışılmış durumda ve overlock'ta bütün pislikleri, bütün e, orada görünmesini istemediğimiz her şeyi temizleyip alıyor. Fermuarımız tip on beş dediğimiz fermuar arkadaşlar. Çok rahat kullanıma sahip. İki tane başlığı var. E, isterseniz, isterseniz buradan kapatırsınız, isterseniz buraya alırsınız komple, isterseniz ortada bırakabilirsiniz. Problem yok. Genel olarak ürünümüz e, bu. E, bunların dediğim gibi uzun sap, şu elimdeki ürün de uzun sapıdır. Gördüğünüz üzere bunlar kırklık, kırk birlik ve kırk ikilik tekneye kadar e, bağlamalara uygundur. E, çok rahatlıkla kullanabileceğiniz ve dediğim gibi darbelere karşı veya çarpmalara karşı bağlamanızın zarar görmeden kullanabileceğiniz bir e, kılıfımız. E, e, tekrar e, diğer modellerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. E, Ozan ve biz sizlere selamlar gönderiyoruz. Hoşça kalın.